Ne bakıyorsun be?
Kızım.
Merhabalar Tuna Hanım.
Nasılsın abla?
Yusuf sağ ol oğlum.
Selam. E artık vazgeçsen. Yüzündeki şu ifade. Alış artık ya. Hortlak muamelesi yapma insana.
Bir ölü için fazla komiksin.
<laughs> Daha da komiği ne biliyor musun? Gelirken baktım cehennemin kapısını biri açık bırakmış. İçerisi bomboş. Hay Allah dedim yahu, nerede bunlar? İşte cevap. Hepsi burada.
İnsanların hayatlarını nasıl mahvettiğini görmek için mi geldin yoksa?
E ayıp ama. Ölünün arkasından konuşulmaz. Öbür tarafta karşılaştık üstadla. Sordu bana şiirle aran nasıldır diye. Böyle hıyar gibi baktım suratına. E anladı tabii. Şiiri olmayan bir adamın hiçbir şeyi yoktur dedi. Hatta kendisi bile yoktur dedi. Bunu tutuşturdu elime.
Baba!
Kızım.
Kurtulacaksın tamam mı? Tamam.
Sanık Bekir Çevik. Sanık avukatı Tuna Server. Davacı taraf avukatı Haluk Derben. Lütfen duruşma salonuna.
Sanık Bekir Çevik'in Sadri Güngör'ü kasten öldürme suçundan Türk Ceza Kanunu'nun seksen ikinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasını talep ediyoruz.
Müvekkilimin olay saatinde bulunduğu adresler dosyamızda mevcut olup tanık ispatları ile birlikte mahkemenize sunulmuştur Sayın Hakim. Müvekkilim Bekir Çevik'in Sadri Güngör'ü öldürmediği dosyamızda mevcut olup tanıklarla sunulmuş olduğundan tahliyesini talep ediyoruz.
Bekir Çevik. Emniyet ve savcılıkta verdiğin ifadelere ekleyecek bir şeyin var mı?
Var hakim bey.
Evet, seni dinliyoruz.
Hakkımdaki bütün suçlamaları kabul ediyorum.
Aa! Ne? Baba! Baba!
Sessiz olun.
Sadri Güngör'ü ben öldürdüm hakim bey.
Katil! Katilsin! Katil! Baba sen öldürmedin! Baba! Baba bana bak!
Sadri Güngör'ü ben öldürdüm hakim bey.
Katil! Katilsin! Katil! Baba sen öldürmedin! Baba! Baba bana bak!
Hadi yap şunu.
Baba!
Hadi. Hadi.
Bayılıyorum bu dünyanın adaletine.
Defol git buradan, defol git.
Saçmalama Suna, kendine gel.
O seni öldürmedi. Bekir seni öldürmedi.
Bu hiç önemli değil.
Değil mi?
Evet değil. Adalette küçücük bir sapma dünyanın terazisini dengede tutuyorsa buna kimin itirazı olabilir ki Suna? Baksana, senin bile bir itirazın yok. Bekir işlemediği bir suçu üstlenirken sen hayır, o adamı ben öldürdüm diyebildin mi? Diyemezsin. Çünkü senin adaletin bu. Senin adaletin aileni ayakta tutmaktan geçiyor.
Peki Bekir'in ailesi? Ben onlarla her gün yüz yüze bakıyorum.
Bekir neyin peşinde bilemezsin Suna. Bazen herkesin adaleti bir yalandan geçer. Bir küçücük yalandan.
Yeter, sus. Sus, sus.
Baba! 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 Nereye götürüyorsunuz babamı?
Sakin ol artık.
Ya adam ben öldürdüm diyor. Hala daha niye bitmiyor?